Burada gördüğümüz bir senet 13.000 TL gözükür. Ancak senede baktığımızda 3000 TL düzenlenmiş. Bilahare farklı mürekkepli kalemle rakamla değer gösteren hanesine 1, yazıla değer gösteren hanesine 10 ibaresi eklenmek suretiyle senedin değerinin 3000 TL'den 13.000 TL'ye yükseltildiğini görüyoruz.
Kriminal Daire Başkanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir daire başkanlığı. Tabii dolayısıyla da İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir kurumuz. Üç ana alanda, delille ilgili olan üç ana alanda faaliyet gösteriyoruz. Bunlardan bir tanesi bomba imha ve inceleme birimlerimiz ki 81 ilde faaliyet gösteriyorlar. Yine olay yeri inceleme ve inceleme birimlerimiz, onlar da 81 ilde 304 ilçede faaliyet gösteriyorlar. Bir de ayrıca 10 ilde kurulu olup da yine 81 ilimize hizmet veren laboratuvar kısımlarımız var. Sistemimiz nasıl çalışıyor? Olay yeri ana birimimiz, olay yeri inceleme birimlerimiz olay yerinden toplamış oldukları delillerin bir kısmını kendisi inceliyor. Ancak uzmanlık gerektiren, ihtisas gerektiren veya bir branş gerektiren kısımları da laboratuvarlarımıza gönderiyor. Orada kimyasal, biyolojik ve DNA gibi analizler yapılıyor. Ve oradan çıkan sonuçlar da adli makamlara veya talep eden makamlara intikal ettiriliyor.
Biz burada başkanlığımızca gençlerimizle, çocuklarımızla, vatandaşlarımızla işbirliği içerisinde olmak, geliştirmek, bazı polis vatandaşlık duygularını geliştirmek amacıyla oyunlar düzenledik. Oyunlarda çocuklarımız meydana gelmiş bir hırsızlık olayında nelere dikkat etmesi gerektiği, işte olay yerinde hangi tür delilleri elde edecekler, biyolojik, kimyasal, fiziksel türdeki delillerin ne olduğunu öğreniyor. Burada biz polisliği sevdirmeye çalışıyoruz. Onların gözlerindeki mutluluğu görebiliyoruz. Bu TEKNOFEST bize bu imkanı da yarattı.
TEKNOFEST bünyesinde de vatandaşlarımızın dolandırıcılık olaylarına karşı farkındalık yaratabilmek anlamında özellikle imza konusu üzerinden bilgilendirmeler yapmaktayız.
Buradaki bizim amacımız aslında geliştirmiş olduğumuz teknolojileri çocuklara, gençlere, üniversite öğrencilerine birebir takım çalışmasında grup rol alan arkadaşlara hem burada yerinde inceletmek hem de yeni geliştirmiş olduğumuz teknolojileri birebir altyapı çalışma prensiplerini kendilerine aktarıyoruz.